Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin dibine demir atan Brest ile ligin sıradan ekiplerinden Angers karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brest, deplasman ekibi Angers'i ağırlıyor. Ev sahibi Brest şu ana kadar hiç iyi oynamadı ve yüksek ihtimalle ligden düşecek. Deplasman ekibi Angers'in de işi çok ama çok zor olacak bu sezon ve bu maçta da işi kolay değil. Yine de ben deplasman ekibinin en azından bir puan alabileceğini düşünüyorum. Tahmin ÇŞ 02 oran 1.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.